Merhaba arkadaşlar. Fora Mikro Android uygulamasının YouTube kanalını beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Bugünkü eğitim videomuzu V2 versiyonu kullanan arkadaşlarımız için çekiyoruz. V2 versiyonu indirebilmek için arkadaşlar Google Chrome'u tıklıyoruz veya herhangi bir tarayıcıya tıklıyoruz. forayazılım.com'u yazıp web sayfamıza geliyorsunuz. Sağ üst tarafta menü, indirmeler, en aşağı geliyorsunuz. Fora Mikro Android V3.05.20 APK'sını tıklayıp indiriyorsunuz. Şu an dosya indiriyor. Dosya indirildikten sonra arkadaşlar aç veya yükle diyeceksiniz. Yükle diyoruz. Aç diyelim. Uygulamaları kullanırken izin ver diyelim. İzin ver diyelim. Dosyalara erişmesine izin ver diyelim. Tamamıyla her şeye izin veriyoruz arkadaşlar. Tam yetkili olabilmesi için. Fora Mikro V2 versiyonunu tıklıyoruz. Fora Yazılım tarafından size verilen firma ve kurulum şifresini girip firma ekle diyorsunuz. Eklendi. Firmanızı, kullanıcı adınızı, şifrenizi girdikten sonra kullanıcı girişi diyoruz arkadaşlar. Şu an senkronize oluyor. Mikrodaki veri tabanımızla bilgileri çekiyor şu an. Evet, şu an giriş yaptık. Arayüzümüz geldi. Geri gelelim arkadaşlar. Evet diyelim. Diyelim ki bir sıkıntı oldu. Senkronizasyonları silmeniz gerekiyor. Veya firmayı silmeniz gerekiyor. Firma silmeye geliyoruz en aşağıda. Burada arkadaşlar size verilen talimatlara göre gerektiğinde firmayı silersiniz. Gerektiğinde senkronizasyon bilgisini silersiniz. Gerektiğinde offline bilgilerini silersiniz. Gerekirse üçüne tik koyup üçünü silmeniz gerekebilir. Offline kayıtları silerken dikkat edelim. Çünkü orada herhangi bir evrağınız kayıtlıysa ve mikroya göndermediyseniz silinme ihtimali var. Onun için oraya çok dikkat edelim. Firma sil diyoruz. Firmayı sildiğimiz zaman bütün verilerimizi silmiş oldu. Tekrardan firmayı ekliyoruz. Ve kullanıcı giriş dediğimiz zaman tüm bilgileri baştan çekmiş olacak arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuz buydu arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.